Yeni numaramı nereden buldun?
Avukatından aldım. Sonsuza kadar arkamdan iş çevireceğini düşünmüyordun herhalde Ekrem. Bir gün yüzüme bakacağın aklına gelmedi mi?
Beni buna sen mecbur ettin. Sırf seni ve Güney'i düşündüğüm için bütün servetimi üzerine yaptım. Ama sen ne yaptın? Beni arkamdan bıçakladın.
Sen de bunu bahane bilerek kendini Banu'nun kollarına attın, öyle mi? Neyse. Olan oldu artık. Sana bir teklifim var. Banu seni tamamen unutana kadar ortadan kaybol.
Yine sürgüne gönderiliyorum yani.
Sadece 2 yıl. Banu seni tamamen unutana kadar ortalıkta görünme. Sonra bütün mal varlığımızı paylaşacağız. Yarısı senin. Ama boşanma davası açmayacaksın. Ve Banu'ya gittiğini haber vermeyeceksin. O kadın hiçbir şey bilmeyecek, anlıyor musun beni?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.